Herkese yeni bir videodan daha merhaba. Bugün sizlerle birlikte bitenler videosu çekmek istedim. Elimde çok fazla biriken ürün oldu. Aralarında sevdiklerim ve sevmediklerim de var. Bunları da sizlerle hemen birikmişken paylaşmak istedim. Hiç vakit kaybetmeden de başlamak istiyorum. Bir önceki videoda da paylaştığım gibi ring light'ında yaşadığım bir sorun var. Maalesef vida kısmı tutmadığı için kamera video süresince kayabiliyor ve ben tam anlayamıyorum çekim yaparken. Bazen anladığımda da gidip düzeltip tekrardan çekime devam ediyorum. Ama video süresince kaymalar falan olursa anlayın ki video ring light'ın kaymasından kaynaklı yaşanan bir sorun. İlk olarak Dr. Clinic'in ürünleriyle başlamak istiyorum. Şöyle göstereceğim. Leke kremi, kolajen kremi ve C vitamin kremi. Bunların üçünü birlikte kullanıyorsunuz ve kullandıkça lekelerinizin açıldığını, kolajen sayesinde cildinizin sıkılaştığını, C vitamini sayesinde de cildinizin aydınlandığını söylüyorlar. Fakat öyle bir etki yaşamadım. Ben bunu ilk sayfamda paylaştığımda doğru, çok güzeldi. İlk kullanımınızda gerçekten kullandıkça çok rahatlıyordunuz. Çok güzel nemlendirdiğini söylüyordum. Ve cildin parlamasını engelliyordu. Onu da söylemiştim. Fakat düzenli kullanmaya devam ettikçe cildinizi mahvettiğinizi hissediyorsunuz. Şöyle ki videoda da bir video çekmiştim bunu kullanırken ve onun altına da cildi çok güzel matlaştırdığını söylemiştim. Fakat o matlık gün geçtikçe daha da çok kötü etmeye başladı. Cildinize misal yağlı bir şey sürüyorsunuz. Cildinize parlaklık vermiyor. Böyle nasıl söylesem böyle bakımsız, mat böyle iğrenç bir cilt haline getiriyor. Öyle söyleyeyim. Hiçbir şekilde hiçbir ürününü beğenmedim. Açıkçası o beğenenler de para aldıkları için beğenmiş. Fakat ben objektif olarak yorum yaptığım için para alsam da dahi her zaman objektif yorumlarımı devam ettireceğim için sıkıntı olmayacak. Hiçbir şekilde de ürünlerini beğenmedim. Kullanmayacağım da devam da ettirmeyeceğim. Sizlere de önermiyorum ama denemek istiyorsanız Trendyol'da satışı var. Fakat buna vereceğime ben başka bir ürün alırdım. Daha mantıklı. Bir diğer ürün de Herbaderm'in bu güneş kremi. Bu güneş kremiyle cildim bir türlü uyuşmadı arkadaşlar. Kremi başka birine verdim. Kutusunu da sizlerle paylaşmak için ayırdım. Krem o kadar kireç gibi duruyor ki cildinize uyguladığınızda emilimi çok fazla kötü. Hani çok zor, böyle cildinizi iyice bastıracaksınız, iyice ovalayacaksınız ki o krem emilsin, o krem yok olsun. Onun haricinde de erkekler için gerçekten çok dezavantaj bir krem. Şöyle ki sakallarınıza, bıyık kısımlarınıza ve şuradaki sakal kısımlarına çok fazla doluyor ve orada beyazlık halinde duruyor ve o beyazlığı geçirmeniz gerçekten çok zor. Hatta orayı böyle ben bazen geçirmek için uğraşırken sakallar o kadar çok sertleşmeye başlıyor ki ve batıyor gibi böyle bir hal alıyor. Ondan dolayı bu yönünü hiç sevmedim ve ürünü cildine uyan bir arkadaşıma verdim. Bana hiçbir şekilde uymadı. Bu güneş kremini alacağıma başka bir markanın güneş kremini kullanırım, daha mantıklı. Bir diğer ürünüm de bu vücut losyonu arkadaşlar. Bu Oriflame'a ait bir vücut losyonu. Neyli olduğu tam yazmıyor ama kokusu çok güzel fakat şöyle bir şey var. Nemlendirmesini çok fazla başarılı bulduğum bir ürün değil. Krem sürüyorsunuz gibi hissiyatı var ama onu sürdükten sonra cildinizi nemlendiriyor mu derseniz, vücudunuzu nemlendiriyor mu derseniz asla öyle bir şey yaşadığımı söyleyemeyeceğim. Bunu alacağıma başka bir ürün alırım daha iyi. Bunu da çok fazla sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Ama kokusu dediğim gibi çok güzel. Fakat koku değil etki yapsın diyorsanız bu ürün vasat. Biten bir diğer ürünüm de The Professionals'ın bu serumu arkadaşlar. Serumla toniği. Bunun içerisinde %5 oranında niasinamide içeriyor. Niasinamide gözeneklerin küçülmesini, cilt sorunlarının giderilmesini sağlayan bir ürün. Sivilceleri kuruttuğuna dair bir vaati var ve gerçekten bunu kullanan herkes de sivilce kuruttuğunu söylüyor. Ben de sivilce olayı olmadığı için o tür yönünü görmedim ama gözeneklerimi gerçekten ciddi anlamda küçülttüğünü gördüm. Bunu destekleyici olarak da AHA ve BHA içeren %5 oranında glikolik asit içeren bir toniği kullanıyorum. Bunu kullandıkça da cildimdeki ölü derilerin attığını ve gözenekleri küçültmede bayağı bir destekleyici olduğunu gözlemledim. Ve her bittiğinde de tekrar tekrar yenisini aldığım bir ürün. Biten bir diğer ürün de Oriflame'ın bu Optimus serisine ait gündüz kremi, normal ciltler için olan bir krem bu. Geçtiğimiz markalardan gelenler videosunda görmüşsünüzdür. Bunu Nilgün abla benim için yollamıştı. Yolladığı ürünler arasında vardı aslında. Ve her sabah kullandım. Kullandıkça da çok memnun kaldığımı hissettim. Güzel nemlendiriyor fakat cilt kırışıklığına falan iyi geldiğini söyleyemeyeceğim. Hani o tür şeyi bekliyorsanız bu üründen onu beklemeyin. Etki olarak, içerik olarak da ben çok severek kullandığım bir ürün. Bunun nem maskesini kullanıyordum. Uygun fiyatlı olarak bence çok başarılı bir nem maskesiydi. Aynı şekilde bu serinin de gündüz kremini de çok sevdim. Hatta elimdeki ürünler bütün bu serinin bütün ürünlerini, serumundan toniğine kadar bütün ürünlerini alıp bir seri olarak kullanmayı planlıyorum. Gerçekten çok severek kullandığım bir seri. Bir diğer ürün de sevmediğim bir diğer ürün diyebiliriz. Neutrogena'nın bu zerdeçal serisi. Bunun içindeki kremi başka bir kaba boşaltıp başka birine verdim. Gerçekten hiç sevmedim. Benim gibi hassas cildiniz varsa ciddi anlamda cildinizde kızarıklık meydana getiriyor. Hassasiyetinizi daha da arttırmaya çalışıyor.
Ve kullandıkça da memnun kalmadığım için başka birine verdim. Bu serinin ben köpüğünü ve mistini de kullanıyorum. Köpüğünden memnunum. Onda sıkıntı yok. Fakat misti ve kremi cildimde her kullandığımda çok fazla kızarıklık meydana getiriyor ve hassasiyetimi arttırıyor. Bu yüzden de bu seri hiçbir şekilde tekrar alacağımı düşünmüyorum. Bir önceki bitenler videomda hem kreminden hem de göz kreminden bahsetmiştim. Şimdi de yüz yıkama jelinden bahsedeceğim. Origins'in Ginseng serisine ait bu yüz yıkama jeli, içerisi tanecikli arkadaşlar. Bunu her gün kullanmanızı ben tavsiye etmiyorum. 3-4 defa kullanmanız, haftada 3-4 defa kullanmanız bence yeterli olacak. Çünkü peeling etkili bir ürün ve her gün kullanmanızda cildinizde çok fazla aşınmaya neden olacağını düşünüyorum. Tanecikleri çok fazla hissetmiyorsunuz. Gerçek tanecikler değil de yapay tanecikler derler. Onu mikro tanecikler mi ne, öyle bir şey söylüyorlar yanlış hatırlamıyorsam. Öyle bir tanecik içeriyor. Çok fazla cildi çizen bir ürün de değil. Çok fazla değil, hiç çizmiyor. Fakat peeling etkili olduğu için düzenli kullanımda gerçekten çok fazla aşınma yapacaktır. Bu yüzden de 2-3 defa kullanmanız daha ideal olacaktır. Çok da severek kullandığım bir seri. Set olarak almıştım. Şu an setin tekrar yayınlanmasını bekliyorum. Stok gelirse tekrardan alacağım. Çünkü düzenli kullanımda cildin gerçekten canlı, aydınlık ve renk tonu eşitlenmiş bir cilt olduğunu hissettim. İlk kullanımda çok fazla etkisini görmüyorsunuz ama düzenli kullandıkça hemen o nemliliği, o renk tonu eşitlendiğini görebiliyorsunuz. Ondan dolayı çok severek kullandığım bir seri oldu. Kış ayına girdik ve kış ayında benim olmazsa olmazım kağıt maskeler ve sizlerle de birkaç tane görmediğiniz kağıt maskelerden paylaşmak istiyorum. Bu ikisi Watsons'ta bulunan Watsons'ın kendi markasına ait Kore ürünleri arkadaşlar. Birisi ginseng serisi içeriyor. Diğeri de vitamin C içeren jel maske. Bunun solüsyonu jel kıvamında ve çok fazla ciltte eridiğini düşünmüyorum. Bu yüzden de çok sevdiğimi de söyleyemeyeceğim. Zaten ciltte çok çektiğini de söyleyemeyeceğim. Bu yüzden bu maskeyi tekrar tercih edeceğimi düşünmüyorum. Bu maskenin serileri de var. D vitamini, A vitamini falan olanları da var. Hep de jel kıvamında. Ondan dolayı o serileri de kullanmayacağım. Çok cildin emdiği bir solüsyon değil açıkçası içindeki. Bu ginseng serisini de çok sevmiştim. Bunun solüsyonunda öyle bir jel kıvamlılık yok ve cildi gerçekten yoğun nemlendirdiğini söyleyebilirim. Fakat çok fazla yoğun nemlendirdim derseniz hayır, ya da ne bileyim bir etkisi oldu mu hayır. Bunu da öyle denemek için almıştım ama çok tekrar alabileceğim bir ürün değil. Ama denemek istiyorsanız alabilirsiniz. Gene nemlendirmesi iyi ama aman aman bir nemlendirmesi olmadı. Bir diğer maske de Miniso'dan aldığım bu kağıt maske. Bunu da çok sevmiştim. Solüsyonu bayağı fazla ve çok güzel bir nemlendirdi. Fakat Sizinle birazdan paylaşacağım bir kağıt maske var. Onun kadar etkisini şu ana kadar bu ürünlerde görmedim. Nemlendirmesi çok başarılı ve fiyat olarak birazcık pahalı. 15 lira bir fiyatı vardı. Normalde bu ürünler 4 lira 5 lira falan satılıyor. Bu 15 liraydı. Ve ama güzel yani, etkisini sevdim. Fakat nemlendirme konusunda çok da başarılı bulduğum bir maske değil. Bir diğer maske de Neutrogena'nın bu yaşlanma karşıtı maskesi. Bunu ben çok fazla sevemedim. Bir etkisi de yoktu. Yaşlanma karşıtı diyor ama hiçbir etkisi yok. Nemlendirmesi yok. Açıkçası öbürlerine parayı versin, öbürlerini tekrar alsam daha mantıklı diyebilirim. Buna verdiğim paraya çok acıdım. Hiçbir şekilde dediğim gibi nemlendirmesini görmedim. Bu videoya eklemeyi çok istediğim fakat bir türlü de ekleyemediğim bir maskeden bahsedeceğim. Bak, paketini açtığım için eklememiştim ama elimde stok olduğu için açılmamış paketini göstereceğim. Bu Gratis'e ait salyangoz sıvısı özü içeren bir kağıt maske. Bu serinin, bu markanın HBMC markası bu arada. Bu markanın ben göz kremini de kullanmıştım. Çok da memnun kalmıştım. Bu maskeyi de çok memnun kalarak kullandım ve 2.75 gibi bir fiyatı var. Uygunken de hemen stoklamak istedim. İçerisinde solüsyon çok fazla var ve elinizde eğer benimki gibi burada göstereceğim gibi Miniso'nun sıkıştırılmış kağıt maskesi varsa içine bir tane atıp tekrardan bu maskeyi, solüsyonu tekrardan kullanabilirsiniz ertesi gün. Ve gerçekten kullandığımda çok güzel nemlendirdi, cildimi çok güzel aydınlattı dediğim tek maske bu oldu. Hem fiyatı uygun, hem Kore üretimi, hem de verdiği parayı bence sonuna kadar hak eden bir ürün diyebilirim. Gratis'te satılıyor, tekrar söylüyorum, gratis'te satılıyor ve 2.75'e ben almıştım. Şu an kaç lira bilmiyorum. Mutlaka görürseniz bu maskeyi alıp denemenizi tavsiye ederim. Bir tane de aloe veralı olanını almıştım ama onu şu anda kullanmadığım için sizlerle paylaşamıyorum. Bunu çok sevdim. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yüz maskesi haricinde bir de ayak maskesi göstermek istiyorum. Ritüelde Beauty'nin bu ayak maskesini çok severek kullandım arkadaşlar ve gerçekten ciddi anlamda ayaklarda onarma olduğunu söyleyebilirim. Düzenli kullandığınız zaman onu da söyleyeyim. Ve misal kullandınız, ertesi gün banyo yaptınız, o ayağınızdaki krem gitti. Fakat tekrar kuruma gibi bir olay yaşanmadı. O nemlendirme ayağınızda gitse de tekrardan devam ediyor. Onu da söyleyelim. Bir hafta boyunca ciddi anlamda ayaklarınızda güzel bir nemlendirme sağlıyor. O yönünü çok sevdim ve BİM'e geliyor genellikle bu maske. BİM'e her geldiğinde stok olarak stoklayıp hemen tekrardan kullandığım bir maske. Haberiniz olsun, 4,5-5 lira gibi bir fiyatı var. Hatta geçen hafta da gelmişti diye biliyorum. Sizler de BİM'i takip ederek bu maske geldiğinde alabilirsiniz. Çok da memnun kalacağınız bir ürün. Hem yüz maskesi gösterdim hem ayak maskesi gösterdim. Bir de göz çevresi maskesinden bahsetmek istiyorum. Rituel de Beauty'nin bu göz çevresi maskesinden çok memnunum. İçerisinde 30 çift göz maskesi bulunuyor ve her sabah ben uygulayıp öyle güne devam ediyorum. Gerçekten göz çevresini çok güzel nemlendiriyor. Ve uygun fiyatlı 10 lira gibi bir fiyata geliyor BİM'de. Haberiniz olsun. Bazen aynı şekilde bu marka, bu ürünler de BİM'e geliyor. Ve 10 lira, 9 lira, 8 liraya falan geldiğinde bilirim. Hiçbir şekilde kuruma olmuyor. Siz bitirene kadar her türlü o solüsyon devam ediyor. Hiçbir şekilde kurumuyor. Ve solüsyonu o kadar yoğun ki, göz çevresini o kadar güzel nemlendiriyor ki diğer verdiğiniz pahalı ne göz maskesine oranla bence bu daha iyi. Ve avantajlı sonuçta 30 tane bir maske 10 lira veriyorsunuz. Öbüründe tek bir maskeye 10 lira veriyorsunuz. Hem onda etki görmüyorsunuz, bunda etki görüyorsunuz. O yönde baktığımızda bu daha da avantajlı ve her bittiğinde de gerçekten tekrar tekrar yenisini aldığım bir maske. BİM'e de geldiğimde 2-3 tane yer varsa mutlaka stok olarak alıp kenara koyuyorum. Kurumuyor zaten. Devamlı kullandığım bir maske olduğu için sürekli de alıp tekrar devir daim yaptığım bir maske. Birazcık da testerlardan bahsetmek istiyorum. Origins'in bu çok severek kullandığım kil maskesi. 10 dakika boyunca bekliyorsunuz ve cildinizi gerçekten çok güzel temizliyor. Ben Origins'in bütün ürünleri çok severek kullandım. Gerçekten bu kil maskesi o kadar güzel ki beyaz killer zaten cilt temizliğinde çok etkisi var. Bundan da çok memnun kaldım. Kokusunu çok fazla seven yok ama ben çok severek kullandım. Kokusu da bence güzel, kötü bir kokusu yok. Ve cildi asla kurutmuyor. Gözeneklerdeki kiri çok güzel temizlediğini söyleyebilirim. Ve düzenli kullanımda bundan bende 4-5 tane vardı. 4-5 tane bitirdiğim için ondan dolayı etkisini rahat bir şekilde anlayabilirim. 5 ml'lik bir ürün. Ve düzenli kullanımda akne, siyah nokta gibi bütün cilt sorunlarının giderildiğini hissettim. Ben çok severek kullandım. Mutlaka da orijinal boyunda alacağım bir ürün. Bir diğer ürün de Madelep'in bu yüz kremi, leke kremi arkadaşlar. Bunu ben şöyle göstereceğim. Bunu ben sevdim sevmedim arasında. Nemlendirmesi çok iyi. Onda sıkıntı yok. Gerçekten çok başarılı bulduğum bir krem. Fakat leke açma konusunda çok iyi bir krem değil. 50 lira gibi bir fiyatı var. Bazen 45 liraya falan düşüyor. Açıkçası nemlendirme için 50 lira vermek de birazcık saçma. Gider başka bir markanın alırım nemlendirme olarak. Oriflame'inkini alırım. Daha mantıklı. Hem uygun fiyatlı hem de nemlendirmesi iyi.
Leke açmıyorsa, leke açması için almıştım. 3-4 tane bitirdim. Eğer açmıyorsa hani tekrardan o 50 lirayı vermek bence saçma gelir. Bu yüzden de tekrar almayacağım ürünler arasında. Çok fazla övüldü. Leke giderdiğini söylenildi ama hiçbir şekilde de leke giderdiğini düşünmüyorum. Bir diğer severek kullandığım marka da Herbederm'in bu C vitamini serumu. Bunu severek kullandım ve ilk kullanımda gerçekten çok etkisini görmüyorsunuz ama düzenli kullanımda cildin çok güzel renk tonunun eşitlendiğini, daha çok aydınlandığını ve çok güzel bir ışıltı sağladığını hissediyorsunuz. Ben çok severek kullandım. Bu markanın gözenek serumunu da kullanmıştım ama çok da sevmemiştim. Bunu daha çok sevdim. C vitamini ve yağlı bir hissiyatı var ama o yağlılığı uygularken hiçbir şekilde hissetmiyorsunuz. Cildiniz emdikçe o yağlılık gidiyor. Onun haricinde cildin pH'ını da bozmuyor. O yönü de çok iyi. Vitaminden kaynaklı yağlanma var ama bazıları cildin pH'ını da bozup tekrardan cildin yağlanmasını sağlıyor. Fakat bunda da öyle bir etki görmediğim için mutlaka yenisini alıp tekrar kullanacağım bir ürün. Sevip sevmemek arasında gelgit yaşadığım bir üründen bahsetmek istiyorum. L'Oreal'in nem terapisi arkadaşlar. Bundan 3 tane bitirdim. Fakat bir türlü sevemedim. Yani sevdim de sevmedim. Değişik bir hissiyatı var. İçerisinde hyaluronik asitle aloe vera bulunuyor arkadaşlar. Ve su bazlı bir krem. Bunu kullanmaya kalmamıştı artık. Bayağı bir popülerdi ilk çıktığı zamanda. Fakat çok güzel nemlendirdiğini düşünmüyorum. Bazı olarak çoğu kadın makyaj bazı olarak kullanıyor. Onda sıkıntı yok ama ben cilt nemlendirmesi konusunda çok başarılı bulamıyorum. Bunu kullandıktan sonra üzerine bir krem sürme hissiyatı geliyor. Çünkü gerçekten hiçbir şekilde nemlendirdiğini düşünmüyorum. Bu yüzden de tekrar yenisini alacağımı söyleyemeyeceğim. Bu sefer Avon'dan bir ürün göstereceğim. İki tane aslında ürün göstereceğim. Bir bunu kullandım serum olarak. Bugün kullandım bu videoyu çekmeden önce. Gerçekten çok güzel nemlendirdiğini düşündüğüm bir serum. İlk izlenim olarak söylüyorum. Çok güzel nemlendirdi. Hatta hiçbir şekilde de şu an görüyorsunuz bir alerji gibi bir şey yapmadı. Bu serinin ben bazı ürünlerini çok severek kullandım ve bunu da aynı şekilde çok severek kullandım. Avon'un bir diğer sevdiğim serumu da bu Reset Ampul Serumu arkadaşlar. Bunlar 7 günlük bir kullanım kürü. İçerisinde hyaluronik asit dahil bir sürü asitler bulunuyor ve bunu kullandıkça da cildin gerildiğini, çok fazla onarıldığını ve nemlendirdiğini söylüyor. İlk kullanımda doğru gerçekten cildin gerildiğini hissediyorsunuz, nemlendiğini hissediyorsunuz. Fakat bu ürünlerin etkisini daha uzun görmeniz için ayda mutlaka 2 paket kullanmanız gerekiyor. Yani Bu ay kullandım artık yeter, etkisini devam ettir diye bir şey yok. Bu yüzden de bu ampul serumları devam ettirmeniz daha da etkisini arttırması demektir. Eğer bu ampulleri kullanırım sıkıntı yok, para da verin diyorsanız bunları alabilirsiniz. Yanlış hatırlamıyorsam 100 lira gibi bir fiyatı vardı Avon'da. Aynı şekilde L'Oreal'in de vardı. O da 120 liraydı bir ara Migros'ta gördüğümde. Ama şu an ne kadar onu da bilmiyorum maalesef. Bir de Sephora alışverişinde verilen bir vücut losyona bahsetmek istiyorum. Gerçekten çok severek kullandığım bir vücut losyonu. Bundan da 4-5 tane vermişlerdi. Brazilian Bum Bum Cream. Bu marka Sephora'nın en çok satan markalarından birisi. Gerek yüz kremi olsun gerek vücut losyonları olsun gerçekten çok başarılı bulduğum bir marka. Benim de çok severek kullandığım ve cildi çok güzel yoğun nemlendirdiğini düşündüğüm bir marka. Bu küçücük şey gerçekten bütün vücuda yetiyor, bu kadar miktar. Bütün vücuda yetiyor ve çok güzel bir şekilde hiçbir şekilde yağlı hissiyat bırakmadan nemlendirip onardığını söyleyebilirim. Çok da severek kullandığım bir ürün oldu. Son olarak da Darphin'in bu yaşlanma karşıtı serumundan bahsetmek istiyorum. 4 ml'lik bir serum. 4 ml'lik bir serumun etkisini hemen göremezsiniz. Fakat şöyle söyleyeceğim. İlk izlenimi paylaşacağım. Gerçekten severek kullandığım bir marka. Cildi çok güzel bir nem sağladı. Ve bu 4 ml'li bitirene kadar ciltte hafif böyle sıkılaşma hissiyatının verdiğini hissettim. Darphin'in zaten gerek hassas ciltler için olsun, gerek yaşlanma karşıtı ürünleri olsun gerçekten çok fazla etkisini gördüğünüz bir ürün. Ben bir de Ideal Research kapsül serumunu kullanıyordum. O da çok iyi geliyordu. Aynı şekilde bu serumunu da çok başarılı buluyorum. Mutlaka da bakmanızı tavsiye ederim. Eğer cilt bakım ürünlerine para verin sıkıntı yok diyorsanız mutlaka bu serinin yaşlanma karşıtı serisinin ürünlerini alıp deneyebilirsiniz. Bugünkü videom bu şekildeydi. Sizler için biten ürünleri, sevdiklerimi ve sevmediklerimi paylaşmak istedim. Hangi ürünleri sevdim, hangi ürünleri sevmedim, neyini sevmedim bunları anlatmak istedim. Bu tür videoların bence sizlere çok iyi bir fikir verdiğini düşünüyorum. Çünkü bir alışveriş yaparken bu tür videoları izleyip hangisini alıp hangisini almamanız gerektiğine dair bir fikir ediniyorsunuz. Çünkü alıyorsunuz, o kadar para veriyorsunuz ama hiçbir şekilde etkisini görmüyorsunuz. Yazık günah, bu devirde gerçekten o kadar para vermek birazcık acıtabiliyor insanı. Bu yüzden de sizler için böyle bir video hazırlamak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Haftaya görüşmek üzere.